Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün Balık burcuyla karşınızdayım arkadaşlar. E, iki gündür video paylaşamadım, kusura bakmayın. Biraz yoğundum çünkü, o yüzden bugün e, şu anda Balık burcuyla videomuzu başlatacağım ve yarından itibaren Ekim ayı burç yorumları ile karşınızda olacağım. Hemen sizleri bekletmeden kartlarımı karıştırıyorum. Güzel bir kart açılımı. Sonrasında İskambil ile dilek açılımı gerçekleştireceğim için hemen bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Ben kartları karıştırırken sizlerin niyetine sizler de niyete dahil olunuz. Alma verme dengesinde kalan, emeğe saygı duyan herkese çok çok minnettarım. Sağ olun arkadaşlarım. Aynı bu şekilde devam edeceğiz. Tüm abonelerime niyetliyimdir. Kanalımdaki tüm abonelerim benim bütün videolarımdan uyumlanabilirsiniz. Zaten bir tek siz uyumlanın diye sizlere güzel enerjiler gönderiyorum. Sizlere niyetleniyorum. Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz abone olarak, videolarımı beğenerek kanalıma destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bakalım önümüzdeki süreçte sizlere neler bekliyor olabilir? Bunlara bakacağız. Şimdi kartlarınızı açıyorum sizlerin niyetine. Evet, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, öncelikle sağlığınızla ilgili bir takım problemler var ve bunları ertelediğiniz için e, ileride çok üzülebilirsiniz. Yani bunları ertelemek e, size hiçbir şeyi gerçekten kazandırmaz. Bu sorunları fazla büyümeden çözmeye çalışmanız gerekiyor. Beşli geçen bir süre içinde bir tedaviniz e, olacak arkadaşlar sizin. Öncelikle onu söyleyeyim. Özellikle sevgili balıklar, çocuk yaşlarda böyle bazı sağlık sorunları e, yaşadınız mı? Ve siz, bu biraz sizi etkilemiş gibi. Hani bu süreç ailenizde sizde çok çok üzmüş zamanından bu yana. Hani o yüzden sağlığınıza biraz daha dikkat ederekten ilerlemenizi tavsiye ederim.
Yakın zaman içinde arka arkaya müjdeli haberleriniz var. O kadar güzel ki bu haberler. Hani siz bile inanamayacaksınız. Ee, özellikle dikkate almadığınız bazı konular var. Ve bunlar sonradan problem çıkarabilir önünüze. Özellikle içinde bulunduğunuz zor bir durum var, zor bir şart var. Hani geçici olarak bu durumdan kurtulacaksınız. Onu da söyleyeyim. Yeni bir eve sahip olacaksınız. Bir mal e, sahibi olacaksınız arkadaşlar ve e, mal sahibi olmanın getirdiği bir mutluluk, özgüven e, artacak sizde. Bayağı böyle güzel paralarla elde edebileceğiniz bir mülk. Yani sizin e, olacak. Bundan belki altı hafta sonrasında e, ev ya da araba ne e, arzuluyorsanız bunu almış bile olacaksınız. Bir erkekle ilgili bir konu gündemde. Sevgili balık kadınları, özellikle aklınızdaki erkek mi bilmiyorum ama sinirlerinizi zıplatan bu kişi olabilir. E, tekrar karşınıza gelecek ve sizi biraz daha sinirlendirebilir. Bir şeyleri kestirip atın. Kalbinizin sesini dinleyin. Size doğru cevabı verecektir onunla ilgili. Bir muradınız var. Özlem ve arzunuz var ve bunların hepsi bir bir gerçekleşecek. Uzaktan gelen bir misafiriniz var. Bundan haberiniz var mı bilmiyorum ama o zaman ani gelişecek. Öyle söyleyeyim ben size. Yani bir ani e, haber diyeyim ben size. E, bir bakacaksınız ki karşınızda uzaktan gelen misafiriniz. Özellikle e, özel sektörde çalışıyorsanız devlete geçeceksiniz. Bundan bir ay sonrasında bir e, sınava tabi tutulacaksınız. Bir sınava girmeniz gerekecek. Kendi mesleğinizi icra eden bir balık burcuysanız, İş yerinde çalıştığınız bazı kişilerle huzursuzluklar yaşanılabilir. Ne kadar sakin olmaya çalışsanız da hani sizin e, sinirli anınızı bildikleri için daha çok üzerinize gelecekler. O yüzden onların oyununa gelmeyin. Bu ara nazar değebilir, göze çok gelebilirsiniz. Kendinizi okuyun. Ee, özellikle evli olanlar, ilişkisi olanlar partneriniz ve eşinizle çözülmeyecek durumlarınız yok. Hepsi çözülebilir. Sadece inatlaşmayın. O konu neyse o konuyla ilgili inatlaşmayın. E, hanenizle ilgili mevzuların gündemde olması e, aslında ailenizin bir düzene oturmasıyla alakalı. Belki aileniz farklı bir eve çıkacaktır, taşınacaktır. Bu ara e, sadece merkezinizde onlar olacaktır. O yüzden belki eşinize e, biraz böyle yoğunlaşamadınız bu dönem. O yüzden küçük sorunları büyütmemenizi öneriyorum. Evet sevgili balıklar, şimdi dilek açılımınızı gerçekleştireceğim.
Arkadaşlar altı gün içinde ayrıldığınız eski sevgilinizden bir geri dönüş alacaksınız. Sizden yardım isteyecek bir kişi var, bir kadın. Biraz dertli, biraz karamsar, biraz üzgün. Hani bu kişinin kafasındaki soru işaretlerinin cevabı aslında kendisinde ama bu soruların cevabını bilemiyor. Sizden bu konuyla alakalı, bir konuyla alakalı yardım isteyecek. Bir takım planlarınız var ya da hedefleriniz ve bu hedefinize öyle bir ilerliyorsunuz ki hiçbir şekilde engelmiş, oymuş, buymuş bunları dinlemeyeceksiniz. Patır patır gideceksiniz yani. O engeller görülmeyecek hiç. Borç verdiğiniz bir kişi borcuna sadık olacak. yedi gün içinde bu parayı getirebilir. Asker yolu gözlüyorsanız ya da askere gidecek olan biri varsa onu uğurlayacaksınız. Yani bu ara biraz e, aileler, çevre hep böyle yoğun geçecek. Yürekten istediğiniz bir şey var. Özellikle bebeğiniz yok ise bir bebek haberi dokuzu geçen bir süre içinde bu haberi alacaksınız. Yani büyük bir şok yaşayacaksınız. Yakın zamanda biri sizi ağlattı mı? Şu anda deli gibi pişman ama utanıyor, karşınıza çıkamıyor, bir utanç duyuyor. Hak, adalet bu dönem sizden yana işleyecek. Varsa bir davanız Ekim'in sekiz, on sekiz, yirmi sekiz tarihlerinde gerçekleşecek. Bir yasak aşk gündemde ama bu sizinle alakalı değil, çevrenizden birisi. E, o kişiyi çok uyarmışsınız ama gittiği yol yol değil. E, yanlış bir yolda ilerlediğini söyleyeyim ben size. Para konusunda çok şanslı olacaksınız. Yani para kapınız bu ara çok açık sevgili balıklar. Hani almak istedikleriniz, gitmek istediğiniz yerler hepsi paraya dayalı. Ya da beklediğiniz para, beklediğiniz haber hepsi parayla alakalı ve iki ay içinde tamamen parayla ilgili kaygılarınız bitecek.
Bir kız arkadaşınızın düğünü mü olacak bilmiyorum ama e, bayağı oynayacağınız, kurtlarınızı dökeceğiniz bir zaman olacak. Bayağı böyle yorulacaksınız hatta. Ama onun adına çok sevineceksiniz. Evlilik teklifi mi geldi size ya da e, daha önce geldi, kabul ettiniz. Biraz uzayacak bu muhabbet. Evlilik ertelenecek biraz ama sonuçta devam edeceksiniz. Birilerinin hatalarını görmüşsünüz. E, yüzlerine vurmuşsunuz. Hani utanarak değil de hani böyle çekinerekten. Onlar böyle e, siz üstten bakıyorsunuz diye düşünmüşler. Bu kişilerin niyetleri çok farklı. Şimdi onlar sizin hatanızı bulmaya çalışabilirler. Arkadaşlar bakın, aşk hayatınızda bir güzel haber gelecek size ama özellikle gönlü boş olanlar yeni bir aşk, yeni bir flört e, hayatınıza girmek üzere. Bunu çok net söyleyebilirim. Dileğiniz tez vakitte olacak. Özellikle ikili ilişkilerde bu dönem ayın yirmi yedisine kadar ağzınızı kapatın. Kavga etmeyin, tartışmayın, susun. Benden size tavsiye. Bir de gereksiz yere alınganlık yapmayın sevgili balıklar. Çok teşekkür ediyorum. Bugünkü burç yorumumuz da bu kadardı. Hepinize minnettarım. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Sizleri çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.